Bugün sizlerle birlikte oyun eleştirisinin yetmiş birinci bölümündeyiz. Ve bu sefer arkadaşlar, oyunun normalde ismi Mavi Spiderman falan böyle bir oyundu ismiydi. Ama burada Miami Rob Hero yazıyor. Ve bu örümcek adam mavi değil. Aynı zamanda örümcek adamın tamamen yüzü kapalı normalde. Burada kulağı, ağzı falan burnu gözüküyor. Gözü de gözüküyor. Neyse başlayalım biz. Dream City'de başlayalım. Dream City. Yani direkt ben aslında bu oyunlara kaç vereceğim biraz belli. Hatta bayağı belli diyelim ama yani şimdi bir bakalım bir. Bir de oyun güzel çıkıyormuş. Beklemem ama bak yine de bir bakalım yani. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Oğlum ya abi ya. Terlikli Spiderman. Başlayalım. Diyor ki mesajı Udi Hero Comteme. What's your location? I'm on the party you know. Ben öylesine böyle gideceğim abi, terlikli Spiderman ya. Terlikli Spiderman. Bu adamın yaşama ihtimali var mı? <laughs> Şimdi. Adam dünyanın merkezine çekildi be. Tamam, bu motor artık bizim. Oğlum bu ne? Kontrol çok kötü lan. Abi. Heh. Yok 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 abi, çok kötü kontrolü. Oğlum bu ne? Çok kötü lan. Oyun cidden çok kötü arkadaşlar. Şuna binelim. Arabaya bakın, Transformers. Drift atabiliyor muyuz? Gerçi bu oyunun kontrolleri bile kötü be.
Bu oyunun bir hikayesi varsa acaba nasıl bir hikayesi vardır? Daha mavi Spider-Man, böyle Spider-Man'i mavi yaptıkları, Transformers arabaların olduğu ve mavi Spider-Man terlik giydiği P N G resimli binaların olduğu bir oyunun nasıl bir hikayesi olabilir diye düşünüyorum şu an. Yok, im- imkan yok, imkanı. Polis yok mu lan burada? Aa, polis mi lan o? Kaçacağım. Polis gel. Şu an arkamızda polis var. Önümüzden de geçti. Şu an arkamızda bir sürü polis var. Gördüğünüz gibi. Acaba bir anda dönsek gelebilirler mi? Gelemediler. Hemen çıkmalıyım. Koş. Hayır. Araba gitti. Sen gel. Bineceğim. Hayır, binemedim. Abi neyse arkadaşlar, bu cidden çok sıkıcı ya. Bakın, sağ ile sağ ile ateş ettiğimiz şey yaptığımızda sağ elimizle yapıyoruz. Sol ile yaptığımızda da sağ elimizle yapıyoruz. Mantığa bakın. Bizim hiç canımız gitmedi mi yani böyle şey oldu. Bence şu an ölmemiz lazım bizim.
Mesela geriye gidelim. Abi cidden çok kötü oyun. Şu Spider-Man mi? Ha, şu arabayı şu arabayı alacağım. Ya alamadım. Tamam. Şu an var mı peşimizde polisler? Evet, peşimizde polisler var. Ve tam olarak şuradalar. Önlerinden geçtim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bence bu oyun bayağı saçma. Suya girdiğimizde ne oluyor? Hmm. Batıyoruz. Tamam. Neyse tamam, çıkalım buradan. Niye çıkamıyoruz? Bu ne lan, bunlar bulut mu oğlum? Bulut yerde bir tane yaratık falan mı var? Güç falan mı çekiyor bu? Başka ihtimali yok oğlum, havaya baksana da. Ha yok, biz sudaymışız. He, şimdi çıktık. Tamam, okey. Ya yana gidecektim, öldüm ya. In hospital. Bizim burada yaşama ihtimalimiz yok.
Bu arada içindeki hala yaşıyor mu lan? İmkanı yok bunun. Oyunda mantık denen şey hiç yok. Sıfır. Bizim hiç silahımız yok mu lan? Aa var. Ateş edelim. Adam hala mı ölmedi lan? Ölmüş. Tamam. Şimdi de şu an polis varmış. Bence bizi yakalayamazlar. Neyse arkadaşlar ya, ben bu oyunu oynamışım baya. Ama gerçek... Lan içinden geçiyoruz oğlum, bu ne? Yani oyundaki şeyleri P N G resim, oyunun mantığı yok. Oyundaki şey Transformers. Oyunda bir örümcek adamımız ve terliğimiz var. Oyun oynayacağınız çok boktan. Ben bu oyunu nasıl veriyorum, hiç kimseye önermiyorum. Yani bana göre bu oyunu oynuyorsanız silin. Hepinize görüşürüz, bay bay.